Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne sunulacak beş maddelik bir plan üzerinde anlaşmaya vardı. Planın ayrıntıları Rus basınında da yer almaya başladı. Planda tarafların ateşkesi eş zamanlı sağlaması öngörülüyor. Plana göre Suriye'ye bir müdahale gerçekleşmeyecek ve en önemlisi seksen gün içinde yapılması planlanan çok partili seçimlerin sonuçları takip edilecek. Rusya ve Arap Birliği Suriye'deki durumun normale dönmesi için anlaşmaya vardı. Anlaşmanın en önemli maddesi iki tarafın da eş zamanlı olarak ateşkese çağrılması.
Arab League has given Syria a fifteen-day deadline to enact a ceasefire government officials representatives.
Bu maddeye göre muhaliflere verilen Batı ve Körfez ülkeleri kaynaklı destek kesilecek.
However, the organisation
Ama Suriye ordusunun da muhalif güçlere silahla müdahalesine izin verilmeyecek.
fell short of suspending Syria's membership.
Planın ikinci önemli vurgusu seçim sürecine yönelik. Rusya ve Arap Birliği Suriye'de yapılan referandumun ardından seksen gün içinde yapılması planlanan seçimleri takip edecek. İki taraf demokratik açılım olarak tanımladıkları çok partili seçimlerin sonuçlarını izleyecek. Plana göre muhaliflerle Suriye yönetimi arasında da görüşmelerin yapılması hedefleniyor. Bunun için Rusya'nın aktif bir çaba sarf etmesi öngörülüyor. İlerleyen süreçte Rusya taraflar arasında arabulucu olmayı da planlıyor.
استقبال وزير الخارجية الروسي.
Anlaşmanın diğer iki maddesi ise daha çok insani yardımlara ilişkin. Plana göre Rusya ve Araplar Suriye'de muhaliflerin de yoğun olduğu bölgelere gözlemciler gönderebilecek ve Birleşmiş Milletler denetiminde bir barış ortamının sağlanmasını destekleyecek.
Arab League has given Syria a fifteen-day deadline to enact a ceasefire and to begin a dialogue between government officials and opposition representatives. However, the organisation
Suriye'nin Arap Birliği Rusya planına sıcak baktığı belirtiliyor.
Rusya'nınki büyük geldi.
الروح العظيمة وبمثل هذا الانتماء.
Rus,
Öte yandan Amerikan istihbaratından üst düzey isimler Beyaz Saray'a en yakın yayın organı olarak bilinen Washington Post'ta konuşuyor. Amerikan istihbaratına yakın kaynaklar, Esad hala güçlü bir şekilde iktidarda. Çevresi ona çok bağlı. üç yüz bin kişilik ordusu da çok güçlü. Muhalif militanların sayısı ise yirmi bin diye konuştu. Bu arada Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad parlamento seçimlerinin yedi Mayıs'ta gerçekleştirilmesini öngören kararnameyi imzaladı.
Rusya var işin içinde. Durdurur sizi.
Irak Başbakanı Nuri El Maliki, Suriye'ye yasa dışı yollarla silah sokulmaması konusunda Washington yönetimini özen göstermeye çağırdı.
Allah Allah.
Dismissed as meaningless in the West.
Suriye'de kabul edilen yeni anayasa uyarınca parlamento seçimlerinin yedi Mayıs'ta yapılması kesinleşti.
Progress to democracy.
Cumhurbaşkanı Beşar Esad yedi Mayıs'ta seçimlere gidilmesini öngören kararnameyi onayladı.
Institution in Damascus.
Suriye'de Esad yönetimi taahhüt ettiği reformları bir bir hayata geçiriyor. Suriye'ye destek veren Rusya, Suriye'nin iç işlerine karışılmaması yönündeki uyarılarını sürdürüyor.
Crisis in Syria.
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Suriye'nin geleceğine ancak Suriyelilerin karar verebileceğini söyledi.
Helal olsun be.
Failed to reveal when
Irak Başbakanı Nuri El Maliki de Suriye'ye yasa dışı yollarla silah sokulmasına tepki gösterdi.
A K P'nin diyemediğini dediler.
Amerikan Başkan Yardımcısı Joe Biden'la görüşen Maliki'nin Suriye'ye silah konusunu gündeme getirdiği öğrenildi.
Tayyip'ten daha delikanlı çıktı o adam.
Irak kaynaklarından edinilen bilgiye göre Maliki, Biden'a Suriye'de şiddetin kaynağının kurutulması konusunda özen gösterilmesi gerektiğini söyledi.
كان ثمرة تضحيات وجهود.
Yani çek elini çek diyor.